Türkiye, NATO'nun doğu ve güney sınırlarını korumakla kalmıyor, ülkelere savaş uçaklarını da gönderiyor. Bizim büyük fedakarlıklar yaptığımız NATO, yarın öbür gün bizi görecek mi dersiniz? Gelin hep birlikte güvenliklerinin bize emanet olduğu NATO ülkelerine bakalım. Hazır mıyız? NATO sözcüsü Oana Lungescu konuyla ilgili açıklamasında NATO hava polisliği görevine katkılarından dolayı NATO müttefikleri Türkiye ve Amerika'ya teşekkür ettiklerini bildirdi. Lungescu, hava polisliği semalarımızı 24 saat boyunca güvenli tutmamıza yardımcı olacaktır. Bu ittifak dayanışmasının açık bir örneğini teşkil etmekte. NATO'nun tüm müttefiklerini koruma kabiliyeti ve kararlılığı bulunduğunu göstermektedir, ifadesini kullandı. NATO'dan yapılan açıklamaya göre 4 Türk F-16 jeti hava sahasının güvenliğini sağlamak amacıyla Polonya Hava Kuvvetleri ile çalışmak üzere Polonya'daki Malbork Hava Üssü'ne dün ulaştı. Türk jetleri ve 80 kişilik destek personeli Eylül ortasına kadar bölgede kalacak. Amerika'ya ait 4 F-15 savaş uçağı ise İzlanda'nın Keflavik Hava Üssü'ne bugün indi. Amerikan uçakları Almanya'daki NATO Birleşik Hava Operasyonları Merkezi'nden onay alındığında İzlanda'nın hava sahasını korumak için hazır tutulacak. NATO savaş uçakları Avrupa genelinde NATO müttefiklerinin hava sahası yakınında şüpheli ve duyurusu yapılmayan uçuşlar olması durumunda havalanacak şekilde 24 saat görev yapıyor. NATO 2020'de Avrupa genelinde çoğu Rusya'dan olmak üzere NATO hava sahasına yaklaşan bilinmeyen uçakları engellemek üzere 400 kez hava kuvvetlerini harekete geçirmişti. Savunma sanayi başta olmak üzere çelik ve kumlama sektörlerinde faaliyet gösteren Koyuncu Çelik, NATO standartlarında üretimini yaptığı modüller mühimmat deposu Metot ürünlerini NATO'nun Romanya'da düzenlediği askeri tatbikat alanında test etti. Geliştirdiği yeni nesil modüler mühimmat depolarıyla Milli Savunma Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, NATO ve savunma sanayi firmalarının en önemli lojistik tedarikçilerinden biri olarak öne çıkan Koyuncu Çelik, 14 ülkeden 2200 askeri personelin katılımıyla gerçekleştirilen NATO'nun Romanya tatbikatına katılım sağladı.
Gerçekleştirilen tatbikat sırasında METÖD'lerin askeri harekat alanındaki performanslarını test eden firma, ürünlerini sergileme fırsatı buldu. Koyuncu Çelik Genel Müdürü Fatih Koyuncu, bugüne kadar Milli Savunma Bakanlığı'nın aracılığıyla NATO'ya 20 feet kapasiteli 250'ye yakın METÖD gönderdiklerini söyledi. NATO tatbikatında METÖD'lerin katılımcı diğer askeri personelin lojistik gücünü ve güvenlik standartlarını artırdığını belirten Koyuncu, ürünümüz tüm askeri sistemlere uygun olarak geliştirildiği için tatbikat sırasında başarılı bir şekilde görevini tamamladı. Katılımcı ülkelerin askeri personelleri tarafından oldukça beğenilen metodlarla ilgili yurt dışından yoğun talep alıyoruz dedi. NATO standartlarında üretilen metodların askeri harekat alanında tehlikeli mühimmatların sağlıklı ve güvenli bir şekilde depolanmasını sağladığı için stratejik ürünler arasında yer aldığını kaydeden Koyuncu, metodların üzeri toprakla örtüldüğü için hem içeriden hem de dışarıdan gelecek tehditlere karşı üstün koruma sağlıyor. Metodların içinde mühimmata göre uygun hava sıcaklığı sağlayan iklimlendirme cihazı, yangın alarmı ve güvenlik donatıları ve paratoner sistemi bulunuyor. Bu donanımlarla askeri harekat alanında mühimmattan kaynaklanacak kazaların önüne geçerek personelin güvenlik standardını arttırıyoruz diye konuştu. Metodları daha da akıllandıracak ve otonom hale dönüştürecek 5 milyon lira bütçeli Ar-Ge çalışmalarının sonuna geldiklerini belirten Fatih Koyuncu şöyle konuştu. Vinçlerin ve tırların giremediği harekat alanlarında metodların kendi bünyesinde farklı yerlere ulaşmasını sağlayacak otonom sistemleri geliştirmek için Ar-Ge çalışmalarımızı büyük oranda tamamladık. Patent sürecinin ardından seri üretime geçmek için KOSGEB'in desteğiyle son testlerimizi yapıyoruz. Test sürecimizi de tamamladıktan sonra modüler taşıyıcılı mühimmat depolarımızın hem Milli Savunma Bakanlığı, hem İçişleri Bakanlığı hem de NATO envanterine girmesi için çalışmalarımıza başlayacağız. Jonathan Holslag'ın NATO'nun en büyük düşmanı içeride saklanıyor yazısını sizler için çevirdim. Buyurun onun analizini de inceleyelim. NATO en güçlü askeri ittifak olmaya devam ediyor. Ancak temel siyasi değerleri açısından hiç bu kadar savunmasız olmamıştı. Askeri bütçe arttırma veya diğer güçlerin emellerine yanıt verme konusundaki tartışmalar devam ediyor. İttifak üyeleri savunmaları gereken şeyi yeniden keşfetmeleri gerekiyor. Yani Kuzey Atlantik Antlaşması'nın açıkça belirttiği özgürlük, ortak demokrasi, bireysel özgürlük ve hukukun üstünlüğü ilkelerine dayanan halkların mirası ve uygarlığı gibi ilkeleri. NATO ülkeleri tüketim malları ve yakıtın otoriter tedarikçilerine büyük ölçüde bağımlıdır. Rakiplerin devlet kapitalist sistemlerinin genellikle batılı şirketlere karşı bir silaha dönüştüğü büyük ticaret fazlalarını yönetmelerine izin veriyorlar. Sert askeri savunmalar öncelikle Batı toplumunun bu yumuşak ve hassas çekirdeğinin korunmasını gerektiriyor.
Ne de olsa vatandaşlara ittifakın korunması gerektiğini, silahlı kuvvetleri modernize etmek için mali fedakarlık yapmaları gerektiğini ve aynı vatandaş ne anlama geldiğini bilmiyorsa hayati ekonomik altyapının korunması gerektiğini haklı çıkarmak zor olacaktır. Bir diktatörlükte yaşamak ya da demokrasinin arzu edilirliği hakkında bile şüphe duyulmaya başlandı. NATO'nun yeni otoriter rakiplerine karşı savunmasını hazırlamak, sınıflarda, sosyal medyanın yankı odalarında ve hepsinden önemlisi vatandaşların günlük yaşamlarında başlıyor. Bu ne anlama geliyor? Her şeyden önce NATO ülkeleri demokrasinin, özgürlüğün ve haysiyetin hayali olarak kaldığını kabul etmelidir. Bu ilkeler asla erişilemez ve sürekli çaba sarf etmeyi gerektirir. Bu öncelik olarak bilinmesi gereken bir konu. Son yıllarda NATO ülkeleri bu çabaya ayak uydurdu ve bunun tersine çevrilmesi gerekiyor. Vatandaşlık eğitimine öncelik verilmelidir. Otoriterizmin kötülüğünü anlamak için çok önemli olan tarih eğitimi yeniden canlandırılmalıdır. Vatandaşlık eğitimi ve sivil güçlendirme, iç parçalanma ve dış rakiplere karşı demokrasinin nihai kalesidir. Çin ve Rusya'nın demokrasimizin işlediğinden ödün vermeyi amaçladığı sık sık söylenir. NATO ülkeleri onlara rahat bir zaman vermeyi bırakmalı ve kendi ülkelerindeki kinizm, hoşgörüsüzlük ve ırkçılık dalgasıyla savaşmalıdır. Ancak demokrasinin değerini bilmek yeterli değildir. Demokrasi de daha iyi performans göstermelidir. Çoğu NATO ülkesi arasında 30 yıllık göreceli refah ve barışın satın alma gücü, onurlu çalışma ve sosyal uyum açısından on milyonlarca vatandaş için bu kadar hayal kırıklığı oluşturması normal değil. Sovyetler Birliği'nin çöküşünden hemen sonra Paul Kennedy ve Francis Fukuyama gibi entelektüeller, bir demokrasinin yalnızca faydacılık ve kapitalizm üstünde korunamayacağı konusunda uyardılar. Bu uyarı sadece daha acil hale geldi. Toplum ve ekonomi doymak bilmez bir tüketim makinesinden güzelliğin, sürdürülebilirliğin, haysiyetin ve onurun merkezi olduğu çalışkan bir stüdyoya, sıradan ve büyük olanın olumlu bir şekilde ifade edilebildiği bir atölyeye dönüşmelidir. Pek çok NATO üyesi ülke bunun ne gerektirdiğini hissediyor gibi görünüyor. Temel idealler etrafında kapsayıcı bir toplum inşa etmek. Vatandaş olmanın ne demek olduğu bir kez daha açıklığa kavuşmalıdır. Ancak aynı zamanda bu vatandaşların emeklerini, hayal güçlerini ve zenginliklerini bir demokrasi, özgürlük, haysiyet ve sürdürülebilirlik toplumunu destekleyen faaliyetlere kanalize etmelerini de gerektirir. Kuzey Atlantik Antlaşması'nın yani NATO'nun ikinci maddesinin konusu şudur: İstikrar ve esenlik koşullarının teşvik edilmesi. Rakiplerin askeri ilerlemesini durdurmak için NATO ülkeleri diktatörlüğü rekabet avantajına dönüştürmelerine izin vermeyi bırakmalıdır. Buysa tam olarak belirgin değildir. Birçok Avrupa ülkesi bu tür ekonomik güç politikalarına hala göz yummaktadır. Bazıları Amerika'ya olan güvenini yitirdi ve Trumpçılığın hala çok canlı olduğundan korkuyor. Bu nedenle değerler açısından kopukluk konusunda çok açık olmadan dikkatli davranmayı ve otoriter devletlerle rekabet etmeyi varsayıyorlar.
Bu duruş kusurludur. Değerlerin iç dokusu restore edilmezse dikkatli ekonomik, diplomatik ve askeri rekabet işlemez. Diplomatlar dünyayı dev bir satranç oyunu olarak düşünmek isteyebilirler. Yine de önce oynama ve odaklanma arzusunu oluşturmamız gerekebilir. Oyunda birilerinin bazı görevleri üstlenmiş olması gerekiyor ama pek çok ülke oyunun bir parçası olmak istemiyor. Ve uluslararası siyasette hiçbir ortaklığın kaya gibi sağlam olmadığını hesaba katsak bile oyunu ortak otoriter rakiplere karşı yükseltmek, her şeyden önce ulusal gücü korumak ve demokrasi denilen bu en hassas projenin meşruiyetini korumak meselesi olmaya devam ediyor. Bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.